Merhaba sevgili dostlar. Evet, havalar sıcak, gündem yoğun, felaketler peş peşe. Bir sıcakla, bir yağmurla gelen felaketler maalesef ülkemizin üzerinden dönüp duruyor. Bunlara ilave olarak epeydir gündemde Afgan mülteciler, Afganistan'ın idaresinin el değiştirmesi, bunun Türkiye'yi etkilemesi apayrı bir dert olarak yine başımızda. Peki ne oluyor? Yani 20 sene önce Taliban'ı derme çatma kuvvetlerle kovan Amerika birdenbire 300 bin kişilik Afgan ordusunu teçhizatlı silahlandırıp, eğitimlendirip ve <clears throat> Lüksemburg'a varana kadar bir Türkiye'de dahil olmak üzere orada NATO güçleri, batılı devletlerin bütün güçleri oradayken bir hafta 10 gün içerisinde ülkeyi Taliban'a neden teslim ettiler? Burada bir danışıklı dövüş mü var? Bükemedikleri bir bilek mi var? Başka pazarlıklar mı var? Bütün bunları konuşalım. Tabii gün içerisinde akşamları bu konuları televizyonlarda, şurada, burada, sosyal medyada çok yoğun duyuruyorsunuz. Ben herkesin konuştuklarını konuşmayı sevmiyorum. Malumunuz ben 28 Temmuz'da atmışım o videomu. Afgan mültecilerin bugüne kadarki gelenler gibi olmadıklarını, bunların Amerikan idaresiyle işbirliği yapıp kendi ülkesi insanlarına zulmeden, işkence yapan, geceleri baskın yapan, zalim batılı askerlerin genç kızlara, şunlara bunlara sarkıntılık yapan batılı ve kendileri, kendi emelleri doğrultusunda kendi insanına karşı ispiyonculuk yapan işbirlikçiler olduklarını söylemiştim. Yani bugüne kadar Türkiye'ye çoban olarak gelen, çalışmak için gelen Türkmen veya Tacik veya da Peştun, Afgan halkından olmadıklarını, bunların çalışmak üzere değil, Taliban'ın intikamından korktukları için Türkiye'ye geldiklerini söylemiştim. Daha yeni bir haftadır işte 3-5 gündür seslendiriyor medyada millet. Biz 28 Temmuz'da atmışız bunun videosunu.
Bizim hükümet kaçacak Amerikan devletiyle Kabil havalanı, ya kendisi Amerika Afganistan'da durmuş da Kabil havalanını sen Türkiye işlet işlet, kalmadığı ülkenin havalarını mı devredecek bize? Külahıma anlatsın, külahıma. Külahıma anlatın. Kabil havalanını Türkiye'nin devriyle ilgili görüşüyormuş. Aynen. Okumasını bileceksiniz kardeşim. Ha, bir de Afganistan'la ilgili sizlere arkadaş naçizane tavsiyem veya İslam ülkelerine. Bakın, batılı ajansların haberlerinden Taliban'ı, Vehhabiliği, Selefiliği, Irak'ı, Suriye'yi, Arabistan'ı, Birleşik Arap Emirlikleri'ni okursanız siz de Batılılar gibi düşünürsünüz. Müslüman gibi değil, Hristiyan gibi veya seküler mantıklı birisi gibi bakmış olursunuz olaya. Ve ne kültürel kodlarına yaklaşırsın sizin tahminleriniz, ne dini kodlamalara yaklaşır. Onun için lütfen kendi fikri yapınıza, kültürel yapınıza, dini yapınıza uygun yerlerden okuyun. Yorumları öyle insanlardan alın. Yıllarca bizim ülkemizde mesela Ruşen Çakır, hani şu fondaş medyacı var ya, Ruşen Çakır cemaat uzmanı sayılır. Lan hayatında bir kere cemaate girmemiş, camiye girmemiş, bir ibadet yapmamış bir adam nasıl cemaatlerin ruhunu kavrar, tarikatları tanır ya? Böyle bir saçmalık işte bu ülke, böyle bir saçma ülke yani. Lan Reuters, Deutsche Welle, Associated Press, bilmem şu bu, ne anlar ya? Onların bakacağı işte yok Buda heykellerini yırtan Taliban. Taliban kim? Daha IŞİD kim? El-Kaide kim? Selefilik neresinde? Bunları bilmeden bizim camiadan ben çok yakın ehl-i sünnet diye gördüklerim bile bilmiyor. Yani bir şeyleri takip edecekseniz yorumlarını kendi dini ve kültürel olarak bu toprakların insanı olan insanların yorumlarına bakın. Oradan takip edin. Ayrıca Amerika Rambo filmlerinden hatırlayacaksınız. Hani Afgan mücahitlerle beraber 1978'lerde, 80'lerde, 79'dan sonra işte Rusya'nın Afganistan'ı işgal girişimleri, mücahitlerin onlara karşı duruşu, mücahitlerin daha sonra Amerikan ve Suudi paralarıyla Selefi örgütlerin oraya girişi, El-Kaide'nin işte oluşumu, Amerika'nın girmesi için Müslüman ülkelerde bir katalizör, karıştırıcıya ihtiyaç var. Bu karıştırıcı mikser işte El-Kaide oldu, DAEŞ oldu, Eş-Şebab oldu, IŞİD oldu. Amerika bunları bahane ederek girdi. Bunlar aslında ne İslami örgüt ne Selefi örgüt. Bunlar Amerikan örgütleri, CIA'nin örgütleri. Ha onların buradaki işte Birleşik Arap Emirlikleri, Katar zaman zaman ve Suudi Arabistan eliyle buralarda finanse ettikleri, arka planda destekledikleri Suudi Arabistan'ın Selefi yayılmacılığı sayesinde Balkanlardan ve Kafkaslardan insan devşirdikleri bir örgüt. Bu örgütler olmasa Amerika neyi bahane edecek? Şuna ek parantez olarak söylüyorum. Amerika uzun vadede aynı şekilde Türkiye'ye müdahaleyi de planlıyor. Ama bunun için Türkiye'nin içerisinde zaman zaman karıştıracak örgütlere ihtiyaç duyuyor. Bugüne kadar bunları Erdoğan fırsat vermedi. Öyle örgütlerin yeşermesine fırsat vermedi. PKK'yı da şimdi dışarı attı. Gezi kalkışmasında da attı. İşte zaman zaman Selefi örgütlerin Türkiye'deki yapılanmalarını da bertaraf edildi. Ama şunu bilin, Türkiye'ye Dede Ağaç'a babasının ayrına yığmıyor o silahları. PYD'ye Suriye ile savaşmak için silah vermiyor. Onlar Türkiye'ye müdahale için ve Türkiye'yi karıştırmak için kurulacak istasyonlar, kurulan istasyonlar. O istasyonlardan Türkiye'ye zaman zaman hem lojistik destek o terörist yapılara hem de kendisi fiili olarak Afganistan'da, Irak'ta, Suriye'de yaptığı gibi müdahale etmek. Bunun için mikser örgütlere ihtiyacı var. İşte Türkiye'de o örgüt yapılanmasını başardığı gün Türkiye'de müdahale etmeyi deneyeceklerdir batılı ülkeler. Tabii yeteri sayıda zaten işbirlikçileri 2-3 senedir yetiştirdiler. Şimdi neyse biz Türkiye'yi başka zaman yine konuşuruz. Afganistan'ı konuşmaya devam edelim. Afganistan'dan şu anda gelen bu mülteciler maalesef Sayın Erdoğan önce kabul etmedi. Malum ATV'deki Kanal D'deydi galiba. Verdiği o gece verdiği açık oturumda Bunun basının abartması olduğunu falan söyledi. Belki bazı görüntüler yine abartarak belirli çevreler tarafından kullanılır. Türkiye bu konuda ciddi mücadele ediyor. Şunu da ilave edelim. Yani düzensiz göçmen denilen olayla Türkiye ciddi manada mücadele ediyor. Şu son günlerde tabii Afganistan üzerinden çokça insan geldi. Daha önce de gelmiş. Afrika'dan gelenler var. Suriye zaten gelmiş. Ama Afrika ve Afganistan'dan gelişler apayrı dert. Şöyle ki, buralardan gelenlerin geri iade anlaşması doğrultusunda verebileceğiniz bir yer yok. Diyor ki beni öldürecekler. Bunları geri gönderemiyorsunuz. Göndermeye kalksanız ayrıca bir masrafı var. Yani bir uçak, diyorlar ki siz Afganistan'a, Nijerya'ya, Nijer'e, işte Tanzanya'ya, Sudan'a, Somali'ye, yani ister Afrika, ister Asya ülkesine. Siz bunları geri göndermeye kalktığınızda bir uçağın maliyeti 80 milyon, 80 bin lira. Bir uçağı kaldırmanız. Siz şimdi düşünün yani 300 kişiye en fazla koyabileceğiniz bir uçak, ya 500 bin kişiyi Türkiye derde etmiş geçen yıl. Düşünün yani 300 kişi kaç uçak, bunun maliyeti, bunun benzini, bunun personel gideri, uçak bakımı, bu indi, bindi, havalanları. Ya bir ülke bunları kaldırabilir mi? Bırak barınmasını. Sen Yunanlı gibi botup delip denizin ortasına itemiyorsun da insansın. Bir de işin garibi, zimni olarak Türkiye bu görüşmelerde büyük ihtimal ben bunları alamam dedi. Yani Afganistan'da o 20 yıldır Amerikan yönetimiyle işbirliği yaparak kendi halkını ispiyonlayan, kendi halkını geceleri baskın yapılan evlerde önden gidip işaret veren, askerlik yapan, tercüman adı altında, bilmem ne adı altındaki o namussuz, şerefsiz işbirlikçileri Türkiye büyük ihtimal Amerikan yönetimine ben alamam dedi. Ama Amerikan yönetimi onlara kendisinin alabileceği üst düzeydeki, en üst düzeydeki yardım edenler. Şimdi düşünün, Peşaver'de var, işte Mezar-ı Şerif'te var, şurada var, burada var. Celalabad'da var, Kabil'de zaten var. Kıyıda köşede mahallede ispiyonculuk yaparak geçinen veya yaşam tarzı olarak Amerikalı gibi, Batılı gibi yaşayan ve Taliban geldiğinde o ülkede yaşamak istemeyen. Bu insanlar kaçmak için delik arıyor şimdi Taliban'ın elinden. Taliban iki cins insan var. Bir, o ülkeden nefes alamayacağını, Taliban yönetimi altında yaşayamayacağını düşünen seküler mantıklı, yani Afgan halkıyla hiç alakası olmayan insanlar. İkincisi, Taliban'ın sokak sokak bildiği o Amerikan işbirlikçileri. Bunlar tutuştu, kaçmak istiyor. Ve Amerika biliyorsunuz havaalanında 5 kişiyi öldürdü. Uçağa hücum eden, uçağa binmeye çalışan o işbirlikçileri. Şimdi bunlara büyük ihtimal dedi ki siz Türkiye'ye ulaşmaya bakın. Türkiye ne de olsa biz Türkiye'yi bir şekilde razı ederiz. Türkiye sizi iade etmez. Bir kısmınızı alırız falan filan şeklinde bir şeyler söyledi. Ve 3000 kilometrelik o İran'dan girişten Doğu Beyazıt sınırına Van'a gelmeleri 3000 kilometre. Bu 3000 kilometreyi İran gibi bir rejimde geçmeleri mümkün değil. 10 kişi olsun, 5 kişi olsun, 100 kişi olsun, 300 kişi olsun. Nasıl geçiyorlar? Şerefsiz olursa bir devlet hem Amerika'ya büyük şeytan deyip güya kavga ediyormuş gibi görünüp ama mevzu yanı başında her zaman kendisine yardım eden Türkiye'nin problemlerinin artması, dertlerinin artması, enerjisinin sarfiyatı konusu gündeme geldiği için Amerika'nın sen bunlara göz yum, hatta sen bunları araçlarla götür Van sınırına bırak teklifine sıcak bakıyor işte. Şerefsiz olunca yapar. Hani Amerikalı değil ki sadece o şerefsizliği yapan. İran'dan tarafı da yapıyor. Ve Cumhurbaşkanı dün akşamleyin dünkü konuşmasında böyle bir şeyle, yani Amerika İran demedi ama büyük bir mülteci göçüyle mücadele edildiğini ve karşı koymaya çalıştıklarını söylüyor. En üst düzeyde bu ifade ediliyor. Ben bunu 28 Temmuz'dan söyledim. Bu insanlar şerefsiz mahluklar. Bunları niye alıyorsun? Niye alsın Türkiye canım? Gebersinler gitsinler, affedersiniz. Öyle insan falan değil. Kendi vatanını işgal eden, yabancı güçlerle işbirliği yapan kim olursa olsun, Afgan olsun, Müslüman olsun, Hristiyan olsun, putperest olsun, kim olursa olsun gebersin kardeşim. Bana ne ya? Çobana eyvallah. Garibana eyvallah. Gelsin çalışsın neyse bölüşürüz ekmeğimizi. Savaş var kaçar. Ama sen Amerika ile işbirliği yaptın. Kendi halkına Amerikan askerlerini postalları altında ezdirdin. Kızlarına, kadınlarına Amerikan askerlerine tecavüz ettirdin. Şerefsiz. Senin ne işin var? Geber lan. Bana ne? Köpek.
Neyse. Yani insanın asabı bozuluyor. Ha şimdi bunlara bir de Katar eklendi. Şimdi Katar'ın durumu da bizim dost ve müttefik Katar'ımız aslında zaman zaman böyle İngiliz anahtarı gibi. Niye İngiliz anahtarı? Çünkü kraliçenin adamı. Aslında küresel sermayenin adamı. Şimdi küresel sermaye Amerika'da işbirliğini kazandı ya Beyaz Saray'la. Şimdi kraliçenin de işbirliğini kazandı. Aslında Amerika benim bir bakıma yani gördüğüm kadarıyla Amerika oradaki zayiatın önüne geçemedi. Çok zarar etti fakat idareyi de oturtamadı. Ve bu Afgan kuvvetlerinin karşısında direnemeyeceğini, Taliban'ın direnemeyeceğini, direnmek için de gayretinin Amerikan kamuoyuna hem izahı mümkün değil hem de uzun vadede bunun kendisine faydası olmadığını gördü. Neden? Şimdi düşünün. Amerika'nın zaten Taliban'la 30 sene öncesine dayanan bir dostluğu var. Yani Rusya'ya karşı Taliban'ı destekledi Amerika. Silah verdi, lojistik destek verdi, her şeyi verdi. Yani bir dostlukları var. Amerika dedi ki ben burayı savaşmadan bunlara terk edersem yeniden bir şeyi tesis edebilirim. Rusya'da geçmişte çarpışan güçtü. Şimdi 3 tane elçilik orada, Pakistan, Türkiye ve Rusya'nın elçiliği şu anda çalışan elçilik diyorlar. Şimdi düşünün, Rusya Taliban'la geçmişte Abdurrahman Azamlar falan filan hani böyle hikayeler anlatılır diye bir sürü mücahitlerin hikayeleri. Yani o Rusya ile çatışan Taliban şu anda Rusya ile al gülüm ver gülüm görüşüyor. Bugün Katar'da görüşecekler. Şimdi Katar aynı zamanda Taliban'ın liderinin ikamet ettiği yer. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın biz Taliban'ın lideriyle de yöneticisi olarak görünen şahısla da görüşürüm demesi aslında boş laf değil. Türkiye'de boş yapmıyor. Türkiye'de kendi çapında bölgedeki etkileşimlerden kendi ülkesini nasıl salimen çıkarırım, en az zararla nasıl götürürüm derdinde. Ve bunun için de Sayın Cumhurbaşkanı ekibiyle beraber, bazı şahıslarla beraber bunu çok güzel götürüyor. Ha ben bu ilaç deneysel sıvı konusunda ne kadar şey yapsam da ama dış politika konusunda şu anda Türkiye gerçekten güzel bir yol alıyor. Ha biz Afgan halkıyla geçmişimiz, geleceğimiz ayrı bir konu. Türkiye reel politik düşünmeli ki düşünüyordur. Düşündüğünü de gösteren emareler var. Afgan halkının tercihine saygı göstermek zorunda. Kardeşim, şimdi yıllarca bizim içimizdeki bazı kafaları 200 senedir misyoner okulları, daha sonra Cumhuriyet'in kuruluşuyla da tamamen yönümüzü batıya dönmüşüz. Batılı gibi düşünmek, batılı gibi yaşama arzumuzu bir şekilde göstermeye çalışmışız. Kıyafetimizle, şeklimizle, şema benimki biraz uymuyor, sakal makal, bıyık mıyık. Biliyorsunuz Türkiye'de entel dantel görünmek için bıyık ve sakal olmayacak. İşte metroseksüel erkek bilmem ne olacaksın falan filan. Bu batılı erkek tipi. Ya sen Hristiyan İngiliz değilsin ki, sen Amerikalı değilsin ki, sen Türksün, senin toprağın, senin kültürün, senin dinin var. Yani bir Japon, bir Çinli kendi kıyafetini giymekten utanmıyor ama bizim milletimiz kendi kıyafetinden, kendi kültüründen, kendi örfünden, adetinden utanır olmuş. Ya kardeşim, bu kadar aşağılık komplesiyle bir memleket nasıl 100 senede bu hale getirilmiş? İlginç bir şey. Ve Taliban'a bakıyor. Ya adam kendi kültür ve örfüne göre giyiniyor. Ona göre başındaki fesi, sarığı, ona göre sakalını bırakıyor işte 4 karış falan bir tutam, 4 parmak. İşte ne bileyim giyimi kuşamı, yöresel giysisi. Pakistanların da yöresel, Hintlerin de yöresel giysisi var. Ya burada adamlar senden daha daha şerefli, kusura bakma. Kendi kültürel kodlarını muhafaza ediyor. Sen ne Türk olmuşsun ne Müslüman kalmışsın ya. Sen İngiliz gibi, Fransız gibi, Amerikalı gibi olmaya çalışan, ne Fransız olabilen, ne İngiliz olabilen, ne Müslüman kalabilen bir tipsin. Sen iki cami ile kilise arasında beynamaz kalmışsın. Lan bir de adamı aşağılıyor. Bunlardan bu Türkiye dünyayı idare edecek. Bunlar hepimizi öldürür, keser, asar, keser. Ya adamın kendi kültürel ve dinsel anlayışına uygun giyimi o. Sana ne? Sen Şirazi'den çıkmışsan, sen zıvananı kaybetmişsen, adamın suçu ne? Kaybeden sensin lan. Sen kendine bir bak. Kendine bir bak ya. 100 sene önceki, 200 sene önceki deden kalsa yüzüne tükürür. Sen İngiliz mi oldun? Ben dövüyordum onları diye.
Adamın dedesi kalksa aferin evladım diye alnından öper. Torunu kendine benziyor. Bir de oturmuş ya işte bunlar böyle vahşi, ilkel bilmem ne. Dünyanın en büyük fizikçisi Pakistanlıydı. Ne olmuş? Yani Allah'ım ya ben delireceğim bazen ya. Her şeyi şekle şemale bağlamışlar. Adamların afyonuna, uyuşturucusuna, kendi ülkelerin, batının o pislik batakhanelerindeki beyinleri iyice kokuşmuş o genç nesillerini uyuşturmak, onların ihtiyacı olan uyuşturucuyu temin etmek için geldiler. Adamların memleketinde 40 senedir savaş yapıyorlar ya. O insanlar insan değil. 40 sene. 42 senedir o ülkede savaş var ya. İnsafınız kurusun. 42 senedir Irak'ta savaş var. 10 senedir neredeyse Suriye. Ya bu insanlar yine iyi. Yine ayaktalar. Ya dünyayı yaksalar hakları var adamların. Kim gelmiş karıştırmış ülkelerine? Onlar gidip Amerika'yı mı karıştırdı? Onlar gidip İngiltere'yi mi bombaladı? Onlar gidip Fransa'yı mı bilmem ne yaptı? Lüksemburg'un ne işi var? Norveç'in ne işi var? İsveç'in ne işi var? Danimarka'nın ne işi var Afganistan'da? Barış getiriyorlar. <coughs> Anladınız. Kardeşim, saygı göstereceksin. Çinli'ye de göstereceksin. Japon'a da, Koreli'ye de, Afgan'a da. Yanlış yapa yapa doğruyu bulur. En azından kendi insanı, iktidarı ele geçirdi. Afganistan düştü, Kabil düştü. Ne demek Kabil düştü lan? Kim Kabil'i düşüren? Kabil'i düşüren kim? Ruslara mı düştü? Çinli'ye mi düştü? Çinli milli hikaye. Amerika'nın bak oyununu seyredersiniz. Amerikalılar allem eder, kallem eder, dünyada sizi destekleyeceğiz, meşruiyet kazandıracağız Taliban'a diye. 2 gün sonra Amerika herkesten önce onları tanır. Ondan sonra da Afganistan'ın bir ucu Çin'in o Türklerin olduğu Uygurlar bölgesine bağlı. Oradan Çin'i karıştırmak için yapıyor. Zaten Rusya'nın, Çin'in öne ayak alma amaçları da bu. Onlar da kendi ülkelerindeki sükûnu temin etmeye çalışıyorlar. Amerika'nın farkındalar oyununun. Çin ayrıca o bölgenin huzurlu olmasını istiyor. Çünkü ta İngiltere'ye kadar o railway, yani İpek yolu, demir yolu devam edecek.
Oradan ürününü satacak. Savaşın ona bir faydası yok ki. Oralardaki idarelerin kimin olduğu belli olmayan trenlerin önünü kesip yağmalayacak insanların olduğu bir idareleri istemiyor ki. Onun için Çin o tren yolunun, o İpek yolunun çalışmasını istiyor. Ticaretini yapmak istiyor adamlar. Ayrıca Uygur bölgesine Afganistan'daki o Müslüman halkın şeyini şimdiden önüne almaya çalışıyor. Aynı zamanda Rusya kendi hinterlandındaki Taciklerin, Türkmenlerin vesaire Kazakların gelecekle ilgili kendisine problem olmasını istemiyor. Herkes şimdiden öne almaya çalışıyor. Türkiye de ön almaya çalışıyor. Bu kadar basit kardeşim. Neyse devam ederiz.